Sıcak bir İstanbul gününden merhabalar arkadaşlar. Derse şununla başlamak istiyorum öncelikle. Dünkü dersin sonunda bir soru sordum. Ee, o soruya doğru cevap veren öğrenciler arasından bir çekiliş yapacağım ve bu öğrenciyle e, Eylül ayının ilk haftasında kırk dakikalık bir özel ders yapacağım Zoom üzerinden. Dolayısıyla bu şansı yakalamak isteyen arkadaşlar yorumlar kısmına, bir önceki dersin, geçen dersin yorumlar kısmına sorunun cevabını yazsınlar. E, yüz yüze bir ders yapma şansına sahip olabiliriz aranızdan biriyle sevgili arkadaşlar. E, tek yapmanız gereken geçen dersin yorumlar bölümüne sorduğum sorunun İngilizce cevabını yazmanız. E, iki Eylül'e kadar süremiz var. üç Eylül günü bakacağım, birini seçeceğim, sonra o arkadaşla konuşacağız, e, iletişime geçeceğiz ve bir özel ders yapacağız. Tamam mı? Şimdi bugün İngilizce geyiklerimizde İngilizcenin geçmiş zamana nasıl baktığını anlatmak istiyorum size arkadaşlar. Önce Türkiye'nin, Türkçenin geçmiş zamana nasıl baktığını bir şöyle iki dakika konuşalım. Biz Türkçe'de gittim deriz değil mi? Bu T'ler, D'ler vurgulu. İşte geldim, okudum deriz. Geçmiş zamana dair şeylere ya da gitmiştim, gelmiştim, okumuştum deriz değil mi? Geçmiş zamanı tarif edilir. Türkçe'de iki şekilde tarif edilir. Gittim, geldim, okudum. Bunun adına dili geçmiş zaman diyoruz. <clears throat> Bunun adına da mişli geçmiş zaman diyoruz Türkçe'de. Miştim, yapmıştım, etmiştim. Dili geçmiş zaman, mişli geçmiş zaman diye geçmiş zamanı biz ikiye bölmüşüz. Biz Türkler ona göre konuşuyoruz. Şimdi İngilizce'deki sıkıntı, İngilizler, Amerikalılar bunu üç parçaya bölmüş arkadaşlar. Yani biz geçmiş zamanı gittim ya da gitmiştim şeklinde açıklarken adamların geçmiş zamanı açıklamak için üç tane zamana, zamanları var. Dili geçmiş zaman, mişli geçmiş zaman bizdeki. Acaba onlardaki ne? Bu üç tane zaman ne? Gelin bakalım bunu anlayacağız bu ders. <clears throat> Bakın arkadaşlar, yine ben böyle bir zaman doğrultusu üzerinde anlatmayı çok seviyorum. Şurası Hatta geçmişten bahsedeceğiz ya sevgili öğrenciler. Burası now olsun. Yani şimdi. Bizi gelecek bu tarafı ilgilendirmiyor. Biz geçmişe bakıyoruz. Şimdi adamlar fiillerinde fiillerinde üç tane zaman uydurmuşlar. Yani fiilin birinci haline go, ikinci haline went, üçüncü haline gone demişler. Her fiil. Ve normal, fiilin normal hali go iken bu went ve gone neye göre oluşuyor? Buna biz fiilin ikinci formu diyoruz. Verb demek İngilizce'de fiil. Verb iki diyoruz buna. Buna da verb üç diyoruz. Fiilin üçüncü hali. Bu da fiilin ilk hali zaten. Verb bir, V bir diyoruz. Tamam. Şimdi bakın adam ne yapıyor? Mesela bu çarpı koyduğum yer dün olsun. Dün. Şimdi adam dün yaptığı şeyi söylemek için verb ikiyi kullanıyor. Mesela diyor ki I went. Bizdeki dili geçmiş zaman yöntemini kullanıyor. Gittim. Dün okula gittim. I went yesterday. Dün gittim diyor değil mi adam? Dün gittim. Bak ne zaman gittin? Dün. Tak böyle çarpı belli. Tamam. Ama şimdi zamanın çizgisini dünle böldüğümüzde başa çıkmamız gereken burada iki tane şey oluştu. Bir buradan buraya kadar böldük zamanı, geçmişi. Bir de buradan buraya kadar böldük değil mi sevgili arkadaşlar? Bir de bunu buradan buraya kadar böldük. Adam şimdi diyor ki ha ben kesin olarak dünden bahsediyorsam fiilin ikinci halini koyayım, I went diyeyim diyor. Eğer ki diyor ben dünden şu ana kadar geçen zamandan bahsediyorsam buraya bir have koyup fiilin üçüncü halini koyayım. Mesela dünden beri Ali'yi görmedim diyeceğim. Dünden beri. Ha, burada da devreye since ve for kavramları giriyor arkadaşlar. Yani since'den beri, for'dır. Bunun dersleri var geçmiş derslerde. İlgilenen arkadaşlar oradan bulabilir. Ama ben kavramsal olarak bakıyorum. Adam diyor ki, ha dünden beri yaptığı bir şey ya da yapmadığı bir şeyden bahsederken I have seen, I haven't seen diyor.
Dünün öncesinde gördüğün şeylerden bahsederken de buna I had, bu have'i yan tarafta now'a yakın olan have'i geçmişe ait bir şey atıyor. Had deyip verb üç yapıyor. I had seen. Şimdi bu Türkçe'de mişli geçmiş zamana direkt olarak oturuyor. I had gone, gitmiştim. Mesela ben Ayşe'yi dünden önce görmüştüm. I had seen Ayşe dünden önce, before yesterday. Ama Ayşe'yi dünden beri görmedim. I haven't seen Ayşe bu sefer dünden beri. Since yesterday. İlk cümlede Ayşe'yi dünden önce görmüştüm dedim. İkinci cümlede Ayşe'yi dünden beri görmedim dedim. Yani şunu söylemeye çalışıyorum arkadaşlar. Biz Türkçeyi dili geçmiş zamanla ifade ediyoruz geçmişi. O bununla İngilizce karşılığı ahanla bu. E, mişli geçmiş zamana denk gelen de bu. Bu ne? Bunun Türkçedeki karşılığı ne? Bunun Türkçedeki karşılığını da siz her zaman dili geçmiş zaman olarak çevirin. Yani bak ne dedim ben burada? Ben Ayşe'yi dünden beri görmedim diye bunu Türkçe'ye çevirdim. Yani bu have'li verb üç ve sadece verb ikinin kullanıldığı yapı Türkçe'ye İngilizceden çevrilirken her zaman dili geçmiş zaman gibi düşünün. Ama tekrar ediyorum. Tam dünden bahsederken I went. Dünle şimdi arasından bahsederken I have gone. Dünün öncesinden bahsederken I had gone. Fiili değiştirelim. Mesela yüzmek. Dün yüzdüm. I Aa, yüzmek fiili ne? Fiil dersleri arkadaşlar. Şimdi tak, üçünü söyleyemeyen derse gitsin. Çünkü üçünün burada verb bir, verb iki, verb üçü görüyoruz burada. Adam diyor ki yüzdüm ya dün. I swim, swam, swam. Bunu din diye demeniz lazım arkadaşlar. Fiillerin ne kadar önemli olduğunu geçen ders anlattım size. Ha. I swim, swam, swam. Verb iki. I swam yesterday. Swim, swam, swam. Dünden beri yüzmedim. I haven't swum since yesterday.
Dünden önce yüzmüştüm. I had swum, swim, swam, swum, before yesterday. Bu kadar. Arkadaşlar bu böyle bütün kafa çorba haline dönen işte I have gone, I had gone. Bütün bu yapılar geçmiş zamanla ilgileniyor. Yani fiillerin ikinci ve üçüncü halleri de adamlar geçmiş zamanı tarif etmek için kullanmış, uydurmuş. Go'yu went, gone yapmış. Do'yu did, done yapmış. Onun için bu fiillerin üç formu özellikle iki ve üç geçmiş zamanı tarif etmek için var olduğundan İngilizce'de kur, kurduğun yüz cümlenin kırkı geçmiş zaman arkadaş. Fiillerin iki üçleri işte bu yüzden önemli. İşte bu yüzden fiilleri üç halinde bilmek zorundasınız. Ve İngilizce konuşabilmek için iki yüz tane fiili bulmak zorundasınız. O iki yüz fiil önceki derslerde sevgili arkadaşlar. Her şey burada İngilizce öğrenmeniz için. Yapmanız gereken tek şey birinci dersten itibaren iyi dinlemek her bir dersi, dersin altındaki açıklamalar bölümündeki örnekler var, size attığım linkler var. Git o linki yap. İlk seksen derse kadar neredeyse her dersin altında sizi örnek yapmaya yönlendiren linkler var arkadaşlar. Tıklayın onları ya, kontrol edin. Sadece benimle İngilizce öğrenebilirsiniz. Para vermenize gerek yok sağa sola. Yapın bunu, öğrendiğinizi göreceksiniz sevgili arkadaşlar. Tamam mı? Olay bundan ibaret. Geçmiş zamanla ilgili her şey şu an tahtada. Sevgili arkadaşlar. Dersi iki kere, bu dersi iki kere dinlediğinizde İngilizce'de geçmiş zamandaki her şey böyle uuu, sinema şeridi gibi gözünüzün önünden geçecek. Onun için fiillerin üçü çok önemli. Bilmek mesela. Öğrenci diyebiliyor musun? Know, knew, known. Öğrenmek. Aa, öğrenmek. Önce ilk halini. Learn. Sonra learn, learned, learned diyebiliyorsan yemin ediyorum konuşacaksın. Buradaki adımları, bizim benim burada gösterdiğim adımları tıkır tıkır takip ettiğinde zincir birbirine bağlanacak zaten. Bugün böyle biraz orta ileri seviye bir dersle karşınıza çıktım ama kağıt üzerinde orta ileri seviye. İşte her şey burada arkadaşlar. İngilizce'de geçmiş zamanla ilgili her şey tahtada. Üç, biz ikiye ayırıyoruz. Onlar üçe ayırıyor. Buna bir alıştığımızda ha dün gittim, dün gittim. Ha, I went yesterday. Dünden beri gitmedim. I haven't gone since yesterday. Dünden önce gitmiştim. I had gone before yesterday. Her bir fiil için deneyin bunları böyle. Açın fiil listesini, işte öğrenmek. İşte dün öğrendim. Dünden beri öğrenmedim. Dünden önce öğrenmiştim. Denesenize. Fiili değiştirin sonra. Buluşmak, meet fiili. Dün buluştuk.
Dünden beri buluşmadım. Dünden önce buluşmuştum. Bir fiiliyle yapın. Böyle tak tak tak. iki yüz fiille bunu yapın. Başlayın İngilizce konuşmaya. İngilizce öğrenmenizin, konuşmanızın önündeki tek engel artık sağa sola suç atmayın arkadaşlar. Sizsiniz. Çok garip bir şekilde gözünüzde büyütmüş durumdasınız. Bu kadar ya İngilizce. Çok zor, çok mu zor? Arkadaşlar hepinizin yapabileceği bir şey. Yani akıllı insanlarız bizler. Bunu mu yapamayacağız? Yeter ki konsantre olun, basit düşünün bu işte. Geçmiş zaman okullarda, sınavlarda Allah! Milletin yandığı, yakıldığı bütün geçmiş zamana ait her şey bak işte şu kadarcık şeyin içinde. Çok mu zor? Doğru anlatılması gerekiyor. Doğru anlatmak için de doğru adres burası arkadaşlar. O yüzden lütfen çevrenizdeki insanlara İngilizce ile ilgili sorun olduğunu düşündüğünüz, yardım edici olmak istediğiniz insanlara lütfen benim YouTube sayfamla tanıştırın. Sizden bunu gönülden rica ediyorum. Eşinize, dostunuza, sevgili, siz eğer severek izliyorsanız lütfen sevdiklerinizle paylaşın. Çünkü severek büyüyor her şey. Lütfen bunu yapın. Olur mu arkadaşlar? Benim için önemli. Önemsiyorum bunu çünkü. Kendinize iyi bakın. Daha sık görüşeceğiz. Haftada iki üç gün görüşeceğiz bundan sonra. Sağlıcakla sevgili arkadaşlar.